hayatını kurtaran adamın kim olduğunu öğrenmek istiyorum. Aslan kim? Sana ne gelir? Bak sakın sen de o adam Şadolun adamı adam Aksine ben o adamın babaannemin adam olduğundan şüpheleniyorum. Dahası da var. ne oldu? Aslan Reyhan'a zaafı olduğunu nereden çıkarttın? Çünkü Aslan'a gidip kendim sordum. Saklamaya çalıştığı şey gözlerinde gördüm. Ben sen niyetini anladım. Miran'ı geri alabilmek için Reyhan'la Aslan adını çıkartacaksın. Utanmadan tatmış ağız yokluyorsun. Sen de baban ne kadar tehlikeli bir kadınsın. Azat, Aslan beylerin en hakikatli delisi, gönül Aslanbey. Bak hele Miran boşandı ama yine de Reyyan'dan vazgeçmedi diye sen de kahırlanıp çare arar olmuşsun. Ne oldu deli? Aslan'la Reyyan malzemesi yetmedi, bir de buna abim mi dolayayım dedin ha? Miran'ı böyle mi geri alacaksın? Yaren. Ben Azat'ın bir an için gelmedim. Öyleyse sen niye geldin? Azat'ın hayatını kurtaran adam babaannemin maşası olabilir. Dikkat edin diye geldim. Aslan eğer babaannemin adamı olsaydı ben şu an yaşıyor olmazdım. Bunu düşünmedin mi? Aferin kız. İlk defa seni takdir etme. Sırf Miran sana kalsın diye... ...babaanneni bile ortaya atıyorsun. Yazık. <gülüyor> <gülüyor> Neyse. Kim kimin adamı boş verelim de. Rayyan'la Miran'ı ayırmak için sen aslandan gelecek ekmeğe bak. Gerçi bu işler pek senin harcın değil ama... Aslan'la iyi bir ikili olursunuz siz ha. Yeter artık saçmalık. Kendini koyunlarla ahıra kapatan bir ezikten akıl alacak değilim ben. Ha diyorsan bıçağı bir yerime sokar... ...o suçu da atarım diyorsan... ...sen bilirsin. <laughs> Ama hala gurursuz gibi Mira'nın peşinden gideceksen... ...kendini birazcık geliştirmen lazım. Sonuçta Rayyan yaşadığı müddetçe Miran'ın gözü kimseye görmez. Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi her Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.